Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Önce bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a hamdolsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin risaletinden beri önce sahabesi sonra ona tabi olanlar hafızlık müessesesini, yani Kur'an'ı hıfzetme, Kur'an'ı önce zihinde koruma hususunda büyük gayretler gösterdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi üzerine. Memleketimizde de hamdolsun Türkiye'de de hafızlık müessesesine müthiş bir ilgi alaka var. Birçok aile kendi ailesinden bir kızını veya bir oğlunu hafız yapmak için çaba gösteriyor. Bu meyanda işte Diyanet İşleri Başkanlığı da acaba hafızlık müessesesini daha nasıl canlandırabiliriz, daha nasıl verimli kılabiliriz, bu hususta ne gibi gayretler yapabiliriz şeklinde plan ve projeleri var. Tabii ki bunun projeleri uygularken de muhakkak insanları teşvik etmeniz gerekiyor. Teşvik için de işte bir takım yarışmalar düzenleyerek hafızlara gösterilen ilgi, alakayı çocuklara ve gençlere göstererek o müesseseyi canlandırılmak isteniyor. Öncelikle şu yapıldı. Her il kendi içerisinde hafızlarını yarıştırdı. Yani önce 81 ilde il birincileri seçildi. Bu il birincileri 7 bölgeye ayrıldı. 7 bölgede bu kardeşlerimiz, bu gençlerimiz 7 bölgede yarıştılar. Yani il birincileri yarıştılar. 7 kişiye indiler. Ve bu 7 bölgedeki birinciler de inşallah Türkiye finali şeklinde, bir final şeklinde Urfa'da şimdi yarışacaklar. O da inşallah cumartesi günü akşam namazı mütakip başlayacak. Öncelikle Urfa seçilmesi tabii ki bizim için çok sevinçli, gurur verici. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir emrinin uygulandığı bir müessesenin yarışmasının burada olması bizim için çok gurur verici bir olay. Türkiye'nin en iyi 7 hafızı burada yarışacaklar. Ve inşallah aralarından birinci, ikinci, üçüncü seçilecek. Tabii ki şimdiden 7'si de bizim için birinci. Hatta hafızlık yapan, hafızlığa emek veren her kardeşimiz, her gencimiz, her çocuğumuz bizim için çok değerli. Tabii ki bu yarışma sırasında Urfa'daki kardeşlerimiz de bunu seyrederek, yani onu izleyerek bir nevi hafıza karşı gösterilen ilgi ve alakayı görmüş olacaklar. Birçok kardeşimizin zihin dünyasına şunu yerleştirmek istiyoruz. Bu çocuklar, bu gençler ne kadar güzel okudular, ne kadar güzel Kur'an'ı hıfzettiler. İnşallah ben de Karar veriyorum. İşte çocuğumu kız olsun erkek olsun hafız yapacağım diye bir karar verilmesi için bir teşvik amacıyla biz bunu yapıyoruz. O yüzden de tüm Urfalıları bekliyoruz dergah camimize. Dergah camiinde buluşalım diyoruz akşam namazında. Namaz sonrasında inşallah bu kardeşlerimizin Kur'an okuyuşlarını, hıfızlarını görelim ve böylelikle de çoluk çocuğumuzla birlikte eşimizi, kızımızı, oğlumuzu alalım, komşumuzu hep beraber alalım. Dergah Camii'nde bu peygamberimizin ki ilk hafız Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Bir nevi her kardeşimiz hafız olarak Hazreti Muhammed Mustafa'nın o örnekliğini ortaya koymuş oluyor ve böylelikle de bir nevi kendisinden sonra zihin dünyası ile birlikte o zihniyeti bir sonraki nesle aktarmış oluyor. Bize düşen görev şu, en azından hafız değilsek bile hafızı sevmek, hafızı desteklemek, hafızın okuduğuna tabi olmak, onu dinlemektir. Cumartesi günü akşam namazına herkesi bekliyoruz.
Hocam finale kalan Şanlıurfalı hafız var mı?
Yok. Şanlıurfa hafızımız yok. Bizimkiler bölgede ikinci oldukları her bölgeden sadece birinci seçilmişti. İnşallah olacak ama. Yani inşallah ileride olacak.
Teşekkür ederim.